Merhaba, ben Tuğra Tenk. İstiklal Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Bilişim Teknolojileri onuncu sınıf öğrencisi. Takım kaptanıyım ve projenin yazılımından sorumluyum. Arkadaşım İsmet Berk Bayram, takım üyesi ve projenin tasarım sorumlusu. Projemizin adı Sağlıklı ve Güvenli Yaşam Bilekliği. Projemiz kişinin geçmiş sağlık bilgilerini içeren, acil durumlarda gerekli bilgilere anında ulaşmayı sağlayan bir cihazdır. Amaç, kişiler hakkında hayati önem taşıyan bilgilere ve hızlı bir şekilde ulaşmaktır. Bu bilgiler geçmiş hastalık bilgileri, yakınlarının iletişim bilgileri, kan grubu bilgisi, alerjik durum bilgileri ve benzeri olacaktır. Aynı zamanda güvenlik açısından da kullanılabilecektir. Özellikle çocuklar ve kadınlar acil durum alarmı oluşturmakla kalmayacak, aynı zamanda ailelerine mesaj gönderecek olan bir güvenlik cihazı olarak da kullanılabilecektir. Kişilerin takabileceği, polise S M S ile mevcut konumu bildirecek, polis bu bilgileri kullanarak mağduru bulunduğu yerden kurtarabilecek bir sistem olacaktır. Bütün bunlar için S M S uyarıları göndermek ve konum koordinatlarını almak için G S M ve G P S modülü, bilgilerimizi kaydetmek için S D kart modülü ile görüntülemek için L C D ekran ve Arduino kullanacağız.